Yap yap yap.
Dur ya Allah Allah.
Öyle yay yay onları, yay onları kesiyorsun.
Adamın canı yanıyor be manyak.
Sık, sık, sık. Alo. Oğlumu buldun mu Gülistan?
Orçun yok Selahattin. Eve gerçekten hırsız girmiş. Televizyon almış bir tek. Konu komşu şimdi bizi akşam yemeğe alacak. Yarın da erkenden çıkıp geleceğiz. Sen nasılsın? Ahmet sana iyi bakıyor mu?
Ahmet iyi, çok güzel yemekler yapmış. Onun da sana selamı var. Yarın kaç uçağı? Ha, yarın öğlen buradasınız. Birkaç gün daha kalsaydınız ya. Bana oradan gelirken kireçte kalk.
Selahattin ne oldu? Ayağını mı çarptın? Alo.
Ayağımı çarptım duvara. Ay çok acıyor. Oo, ben seni sonra ararım Gülistan. Haydi. Zerrin, Zerrin, Zerrin gel buraya Zerrin. Kafa derine ağda yapacağım Zerrin.
Ya bu sarhoş bakamıyor buna ya. Adamın ayağını çarptırdı. Baba, biz sabah 5 uçağıyla gidelim en iyisi ha?
Seni yerim, seni yerim. <laughs> Oh, ya demek siz kadınlar olarak her ay bunu oranıza, buranıza, her yerinize yapıyorsunuz ha?
He, ne olacak ki?
Vallahi sizi savaşa göndermek lazım. Kurşunu yersiniz, yürümeye devam edersiniz. <laughs>
<laughs> Aman aşkısı.
Vallahi ben kadın olsam sürekli kavgaya girerim. Tekme tokat mı acıtacak sizin canınızı ya? Siz acıya karşı şerbetlisiniz, şerbetli.
Allah!
Ne oldu?
Ay! Kız tırnağım kırıldı. Ay! Kız çok acıdı be.
Acıdı mı? Ağa da acıtmıyor da şunca acık şey mi acıtıyor ya sizi? Ya vallahi tuhaf organizmalarsınız ama çok güzelsiniz, çok. <laughs> Yerim sen.
Tüh! Ahmet Salah'ın telefonu kapalı. 40 yılda bir beni idare edecek geri zekalı.
Aşkısı, sen bana bir tost bir çay daha söyle.
Ha.
Ben şu eczaneden 10 dakikaya sırtındaki kızarıklığa merhem alıp geleyim, oldu?
Okey, okey.
Heh. Ki.
Seni yerim, yerim seni yerim. <laughs> Dinlemedeyim Gülistan. Ney? Niye sabah 5 uçağından geldiniz lan? Ahmet'teyim. Niye almaya geliyorsun ben Ahmet'e? Yok, ben çıktım. Yalnız başıma olur mu canım? Ahmet beni eve bırakıyor şu anda. Evet, sen orada bekle. Oldu. Allah! Çağatay, Çağatay.
Aziz dostum.
Ha, bir sosyal sorumluluk projesine imza atmak ister misin?
Sorumluluk pek sevmem doğrusu ama sosyal biriyimdir. Konu ne ki?
Süratle beni eve at.
Ha, dur yahu, sürat felakettir.
Asıl sürat yapmazsak felaket olacak Çağatay. Hadi çabuk, hızlı kullan. Hadi, hadi. Yallah şoför, yallah. Dön, çekilin. Çabuk. Açılın yoldan, açılın yoldan. Hadi açılın.
Ya sorumsuz bu Ahmet ya. Neden Çağatay Bey'e teslim ediyor seni? Ha? Sanki çekime 3 dakika geç kalsa Oscar alamayacak. Allah Allah. Ay canım. Gel bir öpeyim seni. Ay! <coughs> Neden yaptın öyle ya?
Ahmet'in evi pis be, kokuyor. Sinmiştir üzerime.
Yapma ya, pis mi gerçekten?
Ya.
Çıkar şu gömleğini. Heh.
Yok.
Atletini de çıkar.
Yok.
Benim canım olmaz gerçekten. Bak ben bunları hemen bir güzel yıkayayım.
Ya yok, iyi bu gömlek. Yok, iyi bu gömlek kalsın.
Lütfen rica ederim bak. Selahattin, Selahattin bak rica ederim.
Yahu gerek yok diyorum.
Selahattin. Ne oldu senin buralarına?
Ne olmuş? Ne var?
Ay kırmızı kırmızı nokta nokta böyle. Ay kaşıdın mı? Bir de sen tırnak izi olmuş bir sürü.
Kaşıdım.
Selahattin.
Hı.
Ben biliyorum bunların ne olduğunu.
Ya yok, ne alakası var ya, Allah Allah.
Tahta kurusu.
Kim?
Ya Ahmet'in pis evinde yatakta seni tahta kurusu ısırmış ya.
Ay, ay tahta kurusu mu ısırmış beni ya? Ay ben kaşıya kaşıya tırnak izimi yapmışım. Ay, ay, ay çok mantıklı. Ay, ya Ahmet'in evinin pisliği işte ya. Pis.
Alo? Evet, akşam Ahmet abi göreceğim Selahattin Bey. Ne diyeyim anlamadım.
Bizim sahneleri öne alıp beni fevkalade bir çay partisinden apar topar çağıran şu porsuk Esra'yı asla affetmeyeceğim.
Ahmet abi biraz gecikecek. Yeğeni onda kalıyormuş, çocuk biraz depresyondaymış.
Orçun.
Orçun? Ha, o küstah ergen. Hiç şaşırmadım.
Ben Ahmet abiye bir şey söyleyecektim ama... Neyse hatırlayınca söylerim.
Eylem. Hı, söyle be kızım. Nerede benim Orçun'um? Vallahi arayıp sormayacağız ya.
Söz verdim ama.
Ege'dedir. Atlayın gidin bir hafta bulun gelin oğlum Gülistan. Vallahi ben burada yalnız kalırım.
Oralarda mı ki Eylem? He? Yavrucuğum vallahi ben 5 gündür bir gram uyumadım. Orçun'um hep rüyalarıma giriyor. Anne diyor ben üşüyorum diyor. Benim dişlerim takır diyor. Midem ağrıyor diyor. Acaba kutuplara mı gitti he?
Her gece yersen kutu kutu dondurmayı olacağı bu.
Ay Eylem ha, ben hiç bunları hak etmeyen arkadaş tipte bir anneyim kızım. Ah Gülistan. Sen elinden geleni yaptın. Ama işte kocaman yürekli Amazon Gülistan. Aa. Kalbi akbak, yüzü gül pembe Gülistan.
Bu bitti sanıyordum ya.
Sen alemi ne sandın? Alem seni kandırır Gülistan. Sen doğur eller alsın. Oğlum kutuba kaçsın Gülistan.
Dondurmadan, dondurmadan.
Antakya'nın kibar kızı, güzel Gülistan. Bir gül bahçesi gibi bülbüller sana hayran Gülistan, Gülistan, Gülistan.
Dayanamayacağım Orçun amcasında.
Amcası da. Hangi amcasında?
Ahmet amca da. 5 gündür orada kalıyor. İkisi de gizliyorlar.
Allah Allah, nasıl başarılı bir gizlemeyse ben bile görmedim ha.
Ahmet'in evi çok büyük ya. Ondandır Selahattin.
Ha.
Ha, öyle ha. Demek Orçun 5 gündür Ahmet'in Beyoğlu'ndaki evinde kalıyor öyle mi? Ha? Selahattin.
Benim oh, oy nasıl rahatladım, nasıl rahatladım. Oğlumuz güvende ya.
Sen neredeydin o gece Selahattin? Ha? Ahmet'te kaldığın o gece ne yapıyordun Selahattin? Orçun'a rastlamadın mı ya sen? <laughs> Tahta kuruları nasıldı Selahattin? Senin sırtında tırnak izi bırakan o tahta kurularını ben sonunda bulacağım Selahattin!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.